Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Bugünkü videomuzda Ece ile birlikte uzun yıllar çalıştığımız ama ismini veremeyeceğimiz çok değerli bir markamızın başarı hikayesini sizlerle paylaşacağız. Veriler acayip güzel, acayip yüksek. Burada gerçekten Lugat olarak harika işler çıkardık. Hem partner ajansımız, hem Lugat, hem marka hep beraber aslında burada markayı yükselten çok güzel işler yaptık. Ece ile birlikte bunları konuşacağız. Videomuzda başka neler vardı Ece?
Sıfırdan milyonlara nasıl ulaştık?
Öncelikle bu değerli markamızın sektörü turizm. Tabii ki de isim veremiyoruz ancak bu tarafta markayla tanışma hikayemiz, çeşitli sektörel detaylar ve markanın aslında bizden beklentileri nelerdi? Şimdi Ece bunları aktaracak.
Burada şöyle bir şey yaptık aslında. Öncelikle bir baktık kendi deneyimlerimizden yola çıkarak biz internette araştırma yaparken tatile çıkacaksak eğer neleri arıyoruz? Mesela hangi tatil konsepti bana uygun? Aile oteline mi gitmeliyim? Bazen de lokasyon olarak sorgulamalar yapıyoruz. Mesela Manavgat'a mı gitmeliyim yoksa Belek benim için daha mı iyi olur? Biz de bunları derledik, topladık. Birazcık da premium tool'lardan yararlandık aslında. Kullanıcılar neler arıyor, neleri araştırıyor? Amacımız en başta kullanıcılara doğru bilgi vermekti. Marka bize tanışma toplantısında şu sorunlarından bahsetti. Aslında belli bir trafiği olduğunu, bu trafiği daha yükseğe çekmek istediğini söyledi. Ancak trafiğin yeteri kadar dönüşüme geçmediğini bize ilettiler. Bu konuda ne yapabileceğimizi konuştuk ve satış odaklı içerikler hazırlamak istedik. Ama buradaki tek odağımız da tabii ki satış olmamalıydı. Çünkü sadece satış odaklı olduğu zaman içerikler her zaman reklam koktuğu zaman üst sıraya çıkmıyor. Biz de burada hem kullanıcıya faydalı, güven veren bilgilerle içerikler hazırlamak için bir çabayla başladık. Devamında da hem SEO ile hem de birazcık GEO ile başarımızı arttırmak için yola çıktık.
Ece'nin de bahsettiği gibi aslında burada yaptığımız en önemli şeylerden bir tanesi kullanıcıların arama trendlerine uyum sağlamak oldu. Yani her kullanıcı aslında aynı aramayı yapmıyor. Artık eskisi gibi belirli anahtar kelimeler üzerinden sadece Google'da arama yapan kullanıcılar yok. Ve tabii ki de yapay zekada çeşitli sorular, kullanıcıların aslında daha niş ve cümle odaklı sorulara geçtiği ve bir akışta kaldığı sorularına devam ettiği bir süreç var. Yani kısacası kullanıcıların artık dijitalde sorguladığı kelimeler değişti. Biz ilk olarak bunlara uyum sağladık. Bu sorgular neler, nereye gitti, nereye evrildi ve biz bunları içeriklerimizde nasıl bir şekilde karşılık verebiliriz? Buna uyum sağladıktan sonra elbette marka bu tarafta bizlere çok destek oldu. Çok gerçekten ilgili ve yönlendirici bir ekip var o tarafta da. Aynı zamanda partner SEO ajansımız da burada çok destek oldu. Onların hazırladığı kurgular, briefler ve bizlerin yazar ekiplerinin aslında uzman dokunuşlarıyla ve içerik üretimleriyle birlikte burada markamıza ilk başta güzel bir ivme kattık. Peki biz burada partner SEO ajansımız ve marka ile birlikte aslında iyi bir yönlendirme ve iç iletişimle güzel işler çıkardığımızdan bahsettik. Burada ilk başta neler yaptık? Yani bize gelen briefler ve çalışmalar nasıldı Ece?
Ya burada tabii ki sadece içerik başarısı değil, SEO başarısı da çok önemli oldu. Burada da partner ajansımızın çok büyük desteği oldu bizlere. Beraber onlarla bir araya gelip anahtar kelime analizlerini yaptık. Kullanıcı sorgularını araştırdık ve bu sorgulara yönelik briefler oluşturduk.
Sadece briefler oluştururken anahtar kelime analizleriyle kalmadık. Alt başlıklar, ana başlıklar, bunların hepsini şekillendirdik aslında. Kullanıcılara doğru ve güvenilir bilgi vermek için muhteşem briefler hazırladık. Hemen bunun akabinde de tabii ki yazarlarımız devreye girdi. Onların da bize çok fazla destekleri oldu. Bu tarafta da mükemmel bir yazar kadrosu oluşturduk. Tatil konusunda deneyimli, dinamik, heyecanlı bir dille içerik yazan yazarlarla muhteşem bir planlama yaptık. Çalışmamız gayet güzel gitti.
Burada şu da çok önemliydi tabii ki de turizm sektöründeki içeriklerin birazcık böyle ucu bucağı yok. Gezilecek yerler bitmez, yiyecek yiyecekler bitmez. Ay <laughs> ne? Turizm sektörü bu arada öyle bir şey ki aslında içeriklerde böyle içeriklerin uzunluğuna dair bir uç bucak asla yok. Gezecek yerler bitmiyor, deneyimlenecek lezzetler bitmiyor ya da deneyimlenecek aktiviteler hiçbir şekilde bitmiyor ve burada gerçekten kelime uzunluğunun yüksek olduğu ama aynı zamanda kullanıcının sorduğu bütün sorulara da eş zamanlı cevap verebilecek bir içerik yapısı lazımdı. Turizmde çünkü gerçekten rekabet çok yüksek. Bütün aslında rakiplerde böyle böyle içerikler var ve bunlar okunuyor. Turizm sektöründeki içerikler performans odaklı bir noktada bakılıyor ama kullanıcıya aslında en çok fayda sağlayan mesela vize içerikleri vesaire, seyahat içerikleri, bunlar gerçekten okunup bilgi alınması gereken içerikler. Hem kullanıcıya faydalı olduğunuzda hem de kullanıcıların sorabileceği bütün sorulara cevap verdiğiniz takdirde sizden otoritesi yok. Peki bitti mi?
Tabii ki bitmedi. 60 binin üzerinde listeleme başarısı yakaladık.
Ve bununla da kalmadık. 13.000'den fazla farklı kelimede Google'da Feature Snippet'larda yerimizi aldık. Bu gerçekten turizm sektörü için her iki veri de inanılmaz bir başarı. 60.000'in üzerindeki bir listeleme zaten sektörü olarak gerçekten yüksek bir oran ve Feature Snippet'larda yer almak zaten aslında tamamen başta hedeflediğimiz ve kullanıcıların ilk bakışta karşısına çıkacak bir alan olduğu için burada gerçekten güzel bir işe imza attık.
Buraya kadar hep SEO başarılarından bahsettik ama içeriklerimiz sadece SEO'da değil, GEO'da da başarılı oldu. ChatGPT'ye ya da Perplexity'ye farklı yapay zeka araçlarına girip sorguladığınız zaman bizim web sitemizi kaynak olarak gösterdiğini gördük.
Bugün Ece ile birlikte turizm sektöründeki çok değerli markamız için bir başarı hikayesi paylaştık sizlerle. Elbette hem yazar ekibimizin hem bizlerin hem markanın gerçekten güzel iletişimi, Partner Ajansımızın bizi uzman bir şekilde yönlendirmesi sayesinde burada hep beraber bir takım çalışmasıyla birlikte ortaya çok güzel başarılar koyduk. Eğer siz de bu alanda bir başarı hikayesi yazmak istiyorsanız, sektörünüz ne olursa olsun bizimle aşağıdaki mail adresinden iletişime geçebilir, bütün sorularınızı sorabilir ve sizin için nasıl bir strateji kuracağımızı canlı canlı toplantıda izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.